Hocam merhaba.
Merhaba Murat.
Nasılsınız hocam?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Hocam biz bugün ne yapacağız?
Bugün onuncu sınıflara özgü bir çalışma yapacağız. İstatistiksel çalışmalar yapacağız.
Başlayalım mı?
Hadi bakalım. Evet gençler, ilk konumuz iki kategorik değişkenli veri dağılımlarıyla çalışma ve veriye dayalı karar verme konusundayız. Burada kategorik veri dağılımlarında dayalı istatistiksel araştırmalar, veri setinde yer alan değişkenlerin türüne ve özelliklerine bağlı olarak gruplandırılmış durumları analiz edeceğiz. Bu tür çalışmalarda genellikle birden fazla kategori oluyor gençler. Bunları yapılırken test edeceğiz ve arasındaki bağlantıları bulmaya çalışacağız. Ve bunları yaparken de anket uygulamaları yapacağız. Deneysel tasarımlar, gözlemsel araştırmalar olacak ve burada kategorileri belirleyip analizlerine ulaşacağız. Sonra da bunlarla ilgili tutarlı sonuçlar oluşturacağız gençler. Evet, şimdi de istatistiksel bağlam oluşturmayı anlatalım. İstatistiksel bağlam oluşturmada verileri gerçek yaşamla ilişkilendirerek anlamlı hale getirmektir. Mesela çok güzel bir örnek var. Öğrencilerin ulaşım şekliyle derse geç kalma durumu bayağı bir başımıza geliyor biz öğretmenler tarafından. Öğrencilerimiz ulaşımı kaçırıyorlar. Bazen otobüsle geliyorlar, bazen metroyla. Orada bazı sorunlar oluyor. Ama burada biz temel hedefimiz şu. Veriler toplayacağız. Aynı şekilde bu durumu anlamaya çalışacağız tabii ki de. Bunlar çok çok önemli. Şimdi bununla ilgili olaya geçelim. Evet gençler, bir örnekle karşı karşıyayız. Aşağıdaki tabloda farklı gerçek yaşam durumları verilmiş. Bakalım bir beslenme alışkanlıkları, bir de spor olayı var. Burada iki tane kategori belirleyeceğiz. Bunlar birer değişken olacak. Şimdi bu değişkenleri belirlemeye çalışalım. Sonra da bir istatistiksel bağlam oluşturacağız sizinle beraber. Şimdi birinci kategoride beslenme alışkanlıklarında mesela benim en sevdiğim öğün aslında kahvaltı. Kahvaltı yapmayı belirleyelim. Kahvaltı yapma sıklığı nasıl? Şuraya yazalım şöyle. Kahvaltı yapma sıklığı olsun bizim için. Şimdi ikinci bir değişken belirleyeceğiz. Bu da şimdi kahvaltıyı yaptık, dışarıya çıktık, bir enerji olacaktır. Bu enerjiyi tüketmekle ilgili olsun. Gün içerisindeki tükettiğimiz enerji olsun. Gün içindeki enerji diyelim. Gün içindeki enerji. Burada şimdi kahvaltı yaptık, bir alışkanlığımız var. Bununla ikisini birleştireceğiz. Bir bağlam oluşturacağız. Bunu yaparken de bireyin kahvaltı yapma sıklığına göre gün içerisindeki enerji tüketim miktarını bir bağlamını oluşturacağız. Bunu da şöyle yazalım. Kahvaltı alışkanlığı ile gün içindeki enerji, enerjik diyelim hatta durumu arasındaki ilişki diye belirlemiş olalım. Yani kahvaltı yapma sıklığımız var, gün içindeki enerjimiz var ve kahvaltı alışkanlığı ile gün içindeki enerji durumu arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz. Peki sıra geldi spora. Şimdi sporda ne yapalım? Bir branş seçelim. Spor branşı tercihi olsun. Kimimiz basketbol, kimimiz futbol. Spor branşı tercihi olsun. Bir de sporu yapma sıklığı olsun. Herkes spora başlıyor ama pazartesi günü başlıyoruz, salı günü bırakıyoruz. Spor yapma sıklığı. Şimdi burada da şöyle diyebiliriz. Tercih edilen spora göre spora katılım sıklığı arasındaki Yine ilişki. İşte istatistiksel bağlamı oluşturmuş olduk. Beslenme alışkanlıkları ve spor. Tabii bunlarla ilgili birçok kategori seçip ondan sonra bunları bir bağlamda oluşturabiliriz gençler. Evet gençler, şimdi de iki kategorik değişkenin ilişkiliğini içeren istatistiksel araştırma sorusu oluşturmaya denk geldik. Şimdi dikkatli bakarsanız burada üç tane sütunun grafiğimiz var. Teknoloji, gıda ve giyimle alakalı ve burada kategori haline getirilmiş. İşte burada bazı işletmelerde satılan teknolojik, gıda ürünleri, giyim ürünleri olabilir. Bunların satış dağılımları gösterilen bir grafik bu mesela. Ve buradan değişik yorumlar elde edebiliriz. Bazı araştırma sonuçları da elde edebiliriz. Şimdi isterseniz bunlarla ilgili birkaç tane yorum yapalım sizinle beraber. Evet gençler, şimdi bu yorumumuz ne olacak onu konuşalım. Örneğin demişiz, işletmeden alışveriş yapan erkek ve kadın müşterilerinin belirli ürün kategorilerindeki tercihleri arasındaki fark olup olmadığı incelenebilir. Yaş gruplarına göre de incelenebilir. İşte biz bunlarla ilgili araştırma soruları oluşturabiliriz. Mesela burada üç tane araştırma sorusu var. Beraber inceleyelim. Cinsiyetine göre ürün tercihleri nasıl farklılık göstermektedir? Evet, bu güzel bir soru. Farklı yaş gruplarında müşterilerin alışveriş alışkanlıkları ürün kategorilerine göre değişiklik göstermekte midir? Tabii ki de yaş gruplarına göre herkesin tercihleri farklı olabiliyor tabii ki de. Hafta içi ve hafta sonu yapılan alışverişlerde ürün tercihlerinde belirgin bir değişiklik var mıdır? Bu sorularla hangi ürünleri satacaklarını, ne zaman satacaklarını, ne zaman müşteriyle daha odaklı olacaklarını belirleyebiliriz. İşte bu tarz sorular bize çok büyük faydası olacaktır. Evet gençler, şimdi de iki kategorik değişken arasındaki ilişkiyi ortaya koyma yönelik istatistiksel araştırma soruları oluştururken dikkat etmemiz gereken bazı temel ölçütler var. Bunları sırayla üzerinden geçelim. Birincisi, amacı net olmalıdır. Bunun kararını vermeliyiz. Araştırmaya uygun olmalıdır. İlgilenen grup açık olmalıdır. Yani kimlere hitap edeceğiz? Kız öğrenciler, erkek öğrenciler, mücevher seven kadınlar, her şey olabilir burada. Değişken açık bir şekilde görülmelidir. Veri toplanabilir olmalıdır. Özellikle bu çok önemli. Verileri toplayacağız ki bununla ilgili sonuç çıkartabilelim. Değişilebilir, yansıtmalıdır. Odaklanılan grup araştırma yapmaya imkan vermelidir ve kategorik veri toplamaya uygun olmalıdır gençler. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece sonuca doğru doğru adımlar atabiliriz. Evet gençler, şimdi de iki kategorik değişkeni veri toplama planı yapma, verileri toplama ve analiz hale getirmeye başlayacağız. Sistematik yaklaşımın önemi. Her şeyde olduğu gibi sistemli olmak bizi başarıya doğru götürecektir. Burada da sistemli olmanın düzenli ve mantıklı bir şekilde verileri ele almak için önemli hale geliyor. Böylelikle güvenilirliği ve kalitesini arttırabiliyoruz gençler. Sistematik yaklaşımın sağladığı avantajlar neler? Onlara bir bakalım. Bir, şeffaflık. Peki bu bize neyi kazandırır? Süreci izlenebilir hale getirir ve biz bunu denetleyebiliriz, raporlarına ulaşabiliyoruz. Hata riskinin azaltılması, aşamalar net olduğundan dolayı hataları çok erken fark edebilip hemen müdahale etme şansımız olur. İş sona kalırsa tabii ki de sil baştan bir daha yapmak zorunda kalabiliriz çünkü. Etkinlik, zaman ve kaynakların doğru planlanması. Yani bunları doğru ve verimli kullanmak çok önemli. Karmaşıklığın azaltılması, büyük problemler alt başlıklara ayrılır ve çözüm kolaylaştırılır. Yani böl, parçala ve yönet sistemini <laughs> uygulayabiliriz burada da. Evet gençler, şimdi veri toplama planına geçelim. Madde madde ilerliyoruz. Birincisi, Veri toplama aracının oluşturulması veya belirlenmesi. Şimdi araştırmada gerekli olan verilerin toplanabilmesi için uygun araçların seçilmesi gerekiyor. Başlangıçta bunu belirlememiz lazım. Bunlar neler olabilir? Anket olabilir, mülakat formu olabilir, testler olabilir, gözlem formu olabilir, deneyler yapabiliriz ve hatta bazı elektronik cihazları da kullanabiliriz gençler. Peki evren ve örneklemin belirlenmesi kim bunlar? Bu adımda araştırma yapılacak hedef grup ve bu gruptan seçilecek bireyler belirlenmesi gerekiyor. Bu örneklem araştırma sonuçlarının genellenebilmesi için büyüklükte olması gerekir. Yani şöyle düşünün, bizim okul bin kişilik olsun. Biz burada on beş kişiye bir bu çalışmayı yaparsak bu yeterli bir büyüklükte olmaz ve nitelikte de olmayacaktır. Gerekli niteliği sağlaması gerekecektir. Evet, üçüncü maddemiz ise rastgeleliğin sağlanması. Peki bu ne demek? Şimdi araştırma yapılırken tarafsız ve güvenilir olmak çok çok önemli. Ve burada seçeceğimiz örneklem elemanlarımızın, yani seçeceğimiz deneklerin de diyebiliriz bir bakıma, seçilmesi çok önemli ve bunları seçerken belli bir şansa bırakmamız lazım. Herkesin şansının eşit olması lazım. Yoksa belirli kişileri seçmeye başlarsak yapacağımız bu çalışma sağlıklı bir sonuç getirmeyecektir. Değişkenlerin belirlenmesinde ise araştırmada incelenmek istenen özellikler veya ölçütlerin açıkça tanımlanması gerekir. Değişkenler araştırmaların sorusunun içeriğine göre belirlenmesi lazım gençler. Beşincide ise verilerin nerede, ne zaman, nasıl ve kimler tarafından toplanacağının belirlenmesi. Peki bu nasıl olacak? Verilerin hangi ortamda, hangi zaman diliminde, yani Mayıs ayında, Nisan ayında kim tarafından, işte belirlediğimiz kişiler olabilir bu, hangi yöntemle toplanılacağı planlanması gerekiyor ve verilerin düzenli ve sistematik olarak toplandıktan sonra araştırmanın güvenilirliği ve başarısını arttıracağını unutmayalım. Evet, altıncı durum ise verilerin nasıl kaydedileceğinin belirlenmesi. Tabii ki bu toplanan veriler kağıtlarda belirlenebilir çünkü anketler yapıyoruz vesaire. Bunları ama daha sonra dijital ortama koyabiliriz. Ve genellikle bu elektronik ortamlarda kullanıyoruz. Özellikle Excel programını fazlasıyla kullanıyoruz. Böylelikle orada saklayabiliriz de. Verilerin gizliliği ve sağlanması, nesnel ve dürüst olunması ve yönelik önlemler alınması. Peki bu ne? Şimdi veri toplamada bir etik kural olması gerekir. Yani söyleyeceğimiz, araştırma yapacağımız kişiye her şeyi anlatmamız lazım. Yani dürüst olmamız gerekir ki o da bu olayların farkında olsun ve onun kimlik bilgilerini, özel durumlarını saklamamız lazım. Bu e, güvenlik için çok çok önemli ve karşımızdaki o kişiye de aynı zamanda dürüst davranmamız lazım, nesnel olmamız lazım. Gerçeğe uygun raporlar yapmamız lazım. Raporları böyle farklı yerlere çevirmememiz gerekir. Kendi durumumuza uygun olsun diye öyle şeyler yapmamamız lazım. Tabii bunları yaparken açık rızanı da alınması gerekiyor. Bu birçok şeyde başımıza geliyor zaten. Bankacılıkta olsun ya da bir yere giderken böyle ya da bir doktor ameliyat yaparken böyle bize bir şeyler imzalatıyorlar. O açık rıza orada bile var.
Buna dikkat ediyoruz gençler. Evet gençler, şimdi de veri toplama yöntemlerindeyiz. Veri toplamada bir araştırmanın en önemli adımlarındandır ve bu adımları yaparken iki tane yöntemimiz var. Birincil veri toplama yöntemi. Birincil veri toplama. Peki bu ne demek? Verileri doğrudan araştırmacı tarafından toplanması demek. Yani anketi biz yapıyoruz, işte özel durumları, mülakatı, testi, deneyi biz yapıyoruz ve kendi elimizde topluyoruz ve bu şekilde birincil veri, yani ilk baştan olayı gerçekleştiriyoruz. Peki İkinci veri toplama yöntemi. Murat, gönderir misin onu da? Evet gençler, ikinci veri toplama yönteminde ise daha önce başkaları tarafından yapılmış oluyor. Elimizde dosyalar hazır olmuş oluyor. İşte o zaman da tabii ki de zamandan ve paradan da kurtulmuş oluruz. Yani yoksa anketörlere paralar veriyoruz bunları yapmaları için. Yani zaman ve ucuzluk çok çok önemli. Peki bu kaynaklar neler olabilir? Mesela TÜİK olabilir, onun verileri, raporlar olabilir, kitaplar, internet ortamı olabilir, akademik yayınlar da olabilir gençler. Peki bu dijital veri kaynakları kullanılırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bir kere kaynağın güvenilir olması lazım. Verilerin güncelliği çok çok önemli. Verilerin kapsamı ve uygunluğu, veri lisansı ve erişim hakları. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım lisanslara. Veri kaynaklarının referanslanması, yani kimden aldık, nereden aldık onları belirtmemiz gerekir. Veri gizliliği ve güvenlik, bunu zaten konuşmuştuk, bence çok önemli bir olay bu. Ve farklı kaynaklarla karşılaştırma, yani tek bir yerden alıp bu kabullenmemek gerekir. Diğer kaynaklarla bunu desteklemek gerekiyor. Sağlamasını muhakkak yapalım gençler. Evet gençler, bir örnekle karşı karşıyayız. Bir araştırma grubu lise öğrencilerinin sınav kaygı düzeyleriyle ders çalışma alışkanlıkları arasında bir ilişki var mıdır sorusunu oluşturmuş ve bu araştırma için bir veri toplama planı hazırlamıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu veri toplama planının bir parçası olamaz diyor. Bakın, olur değil, olamaz. Şimdi tek tek bakalım neler var. A şıkkı diyor ki öğrenciler sınav kaygısı düzeylerini ölçen anket uygulamak. Bence çok mantıklı. Zaten esas hedefimiz de buydu zaten. B şıkkı öğrencilerin günlük ders çalışma sürelerini kaydetmek. Evet, bu ders çalışma alışkanlıkları için çok çok önemli. C şıkkı elde edilen verileri grafik ve tablo gibi araçlarla görselleştirmek. Bence de kesinlikle, yani o tabloları yapalım ki raporlamada rahat edebilelim. D şıkkı ise verilerin gizliliği için öğrenci adları raporda kullanmamak. Bu kesinlikle doğru. Bu kesinlikle doğru. Etik olarak buna dikkat etmemiz gerekiyor. Peki o zaman E şıkkı yanlış olması lazım. Yoksa hepsini doğru dedik. Araştırma sonunda tüm öğrencilerin haftalık ders çalışma saatlerine müdahale etmek. Şöyle bir şey diyebilirsiniz. Ya işte doğru sonucu biz bulduk. Hadi o artık bütün öğrencilere diyelim ki siz şöyle çalışacaksınız, şöyle yapacaksınız. Hayır, buna hakkımız yok. Biz yalnızca o araştırmayı yapıp insanlara sunmak ya da bir okulda çalışma yapıyorsak öğretmenimiz için o araştırmayı sunup verileri ona vermek ve sonuçlandırmak ve rapor çıkarmak zorundayız. Yoksa Ahmet sen şöyle yapmalısın, Ayşe sen böyle yapmalısın, böyle yaparsan sınav kaygın kaybolur, bu kadar çok ders çalışırsan rahat edersin gibi bir yorum, bir dikte edemeyiz gençler. Onun için E şıkkı Olamaz. Evet, şimdi de iki kategorik veriye dayalı istatistiksel araştırmalarda veri analizi yapma ve sonuçları yorumlamadayız. Kategorik veri analizi ve toplanan kategorik verilerden anlamlı bilgiler çıkarma sürecidir. Günlük yaşamda karşılaşılan sorunları çözmek, daha doğru kararlar vermek veya farklı gruplar arasındaki benzerlikleri ve farkları anlamak için kategorik veri analizi yapılır gençler. Bu kategorik veri analizinde ilişkiler ortaya koymaya çalışırız ve bu ilişkilerde kullanarak gruplar arasında karşılaştırmalar yaparız. İşte sınıflar arasında dokuz A sınıfıyla dokuz B sınıfı arasında karşılaştırıp yorumlamaya çalışırız bunları. Hadi Murat, gönderir misin yeni dosyayı? Evet gençler, ilk olarak iki yönlü tablo, çapraz tablodayız yani. İki yönlü tabloda iki kategorik değişkenin kategorilerindeki sıklıkları bir tablo halinde sunar diyoruz. Tabloda kategorik değişkenlerde bir satırda, diğeri ise sütunda bulunması lazım. Bakın satırımızda resim, tiyatro var. Sütunumuzda ise on ve on birinci sınıflar var. Bu şekilde temsil ediyoruz. Tabloda her hücre iki değişkenin kesiştiği noktada gözlenen sıklıkları gösterir. Mesela resimle onuncu sınıf birleşmiş, otuz kişi varmış bu grupta mesela. Bununla ilgili bir tablo çalışması. Bu tabloya göre yorumlar yapabiliriz. Mesela tiyatro ve on birinci sınıfa baktığımız zaman on beş kişiymiş. Resimde mesela toplamda yetmiş beş kişi varmış. Tiyatroda kırk beş, onuncu sınıf altmış, on birinci sınıf altmış şeklinde tablomuzu, iki yönlü tabloyu oluşturabiliyoruz gençler. Evet gençler, ikinci durumda ise koşullu göreli sıklıkları gösteren kümeli sütun grafiklerindeyiz. Bayağı uzun bir başlık, değişik bir başlık oldu. Koşullu göreli sıklık bir kategorideki değişkene bağlı olarak diğer kategorik değişkenin yüzdelik dağılımını gösterir. Kümeli sütun grafikleri ise bu göreli sıklıkları görselleştirmenin etkili bir yolu. Yani bu yüzdeler olarak belirlemeye çalışıyoruz. Burada temel mantık hep o sütun grafiklerimizde yüzdesel bir çalışma yapmaya çalışacağız ve bu yüzdesel çalışma bizim gerçekten işimize yarayacak ve oradan yorumlar yapacağız. Deminki gibi tiyatro ve resim ya da on on birinci sınıflar gibi yorumları ona göre isimlendireceğiz ve oradaki yüzdelikleri kullanmaya çalışacağız. İsterseniz bunları bir görelim. Evet gençler, daha önceden bir tablo vermiştik, hatırlayalım. Hani on on birinci sınıf ve elimizde tiyatro ve resim vardı. Şimdi onu bir yorumlayalım nasıl geldiğini o sayıların. Mesela onuncu sınıf öğrencilerimiz bizim toplamda altmış kişi vardı ve otuz kişi resmi seçmişti. O zaman yüzde kaç yapar? otuz bölü altmış çarpı yüzden yüzde elli olarak ifade edebiliyoruz. Peki tiyatroda durum ne? Yine orada da otuz kişi vardı. otuz bölü altmış çarpı yüzden bir yüzde elli daha geliyor. Peki on birinci sınıflarda durum neydi? Orada da tabii altmış kişi var ama orada birazcık daha farklı bir durum oluşmuş. Resimde kırk beş kişi seçmişti. kırk beş bölü altmıştan çarpı yüz yüzde yetmiş beş yapar. Tiyatroda da on beş bölü altmış çarpı yüzden yüzde yirmi beş yapacaktır. Buradan şunu anladık galiba, on birinci sınıflar resmi daha çok seviyor. Buradan bunu anlıyoruz. Tiyatroyu yavaş yavaş bırakmışlar. Aslında gençler tiyatroyu asla bırakmayın, tavsiye ederim size. Hadi olayımıza devam edelim, bir tablo oluşturalım. Şimdi biraz önce elde ettiğimiz verileri tablomuza koyuyoruz. Sınıfımızı belirliyoruz, on ve on birinci sınıfı. Sonra resim, tiyatro ve toplam. Yüzdelik olarak yazacağız tabii burada. yüzde elli idi resim, tiyatroda yüzde elli idi. Toplamda yüzde yüz yapacak tabii ki de. Ama on birinci sınıflarda durum farklıydı. Onlar resme biraz daha fazla yönelmişti.
yüzde yetmiş beş, yüzde yirmi beşi de tiyatrodaydı. Yine toplamda yüzde yüz yapıyor. Buradan bir sonuç çıkarmak istersek, hani yorumlayacağız ya, şöyle bir yorum çıkabiliyor. Sınıf düzeyi arttıkça öğrencilerimiz resme biraz daha fazla yöneliyorlar. Tiyatroyu biraz bırakıyorlar. Bunu söyleyebiliriz bu tablonun sonucu olarak gençler. Evet gençler, biraz önce yaptığımız tabloyu şimdi sütun grafiğinde, daha doğrusu kümeli sütun grafiğinde gösterelim. Bu da biraz değişik bir grafik. Dikkatli bakalım. on ve on birinci sınıflarımız var ve sarı ve mavi renklerimiz var. Sarı rengi tiyatro, mavi rengi ise resim olarak belirliyoruz. Hatırlayalım, onuncu sınıflar yarı yarıya paylaşmıştı. Dikkat ederseniz onuncu sınıfın mavi bölümü yüzde ellide duruyor. Geri kalan yüzde ellilik kısım ise tiyatroya geliyor. Tabii toplamda yüzde yüzü bu şekilde gösteriyoruz. Yoksa bir yüzde elli, bir tane daha yüzde elli yapmıyoruz. yüzde yüz olarak üzerinden hareket edip yarısını resme, yarısını tiyatroya veriyoruz. Peki on birinci sınıfta durum neydi? yüzde yetmiş beşe kadar resim, yüzde yirmi beşi yani geri kalan o yetmiş beş ile yüzlük olan kısım ise tiyatroydu. İşte kümeli sütun grafiği bu şekilde gösteriliyor gençler. Evet gençler, şimdi de koşullu göreli sıklığı yapacağız. Aslında etkinlik türüne göre sınıf dağılımını yapacağız. Yani biraz önce bunun tam tersini yapmıştık. Şimdi etkinlik türüne göre yapıyoruz. İlk etkinliğimiz resimdi. Resmi hatırlayalım. otuz kişi onuncu sınıftan geliyordu. on birinci sınıftan da kırk beş kişi geliyordu. Yani yetmiş beş kişi resmi tercih etmiş. Şimdi buradaki yüzdelik olaylarını on ve on birinci sınıf olarak yorumlayacağız. yetmiş beşin otuzu çarpı yüz diye dediğimiz zaman yüzde kırkı onuncu sınıfı temsil eder. kırk beş bölü yetmiş beşi çarpı yüz dediğimiz zaman da yüzde altmışı da on birinci sınıfı temsil ediyor. Peki tiyatroda durum neydi? Tiyatroda otuzu onuncu sınıftan geliyordu. on beşi on birinci sınıftan, yani kırk beş kişi tiyatroya gidiyordu. Şimdi burada da otuz bölü kırk beş çarpı yüzden yüzde altmış altı virgül yedi oluyor burası. on birinci sınıfta ise on beş bölü kırk beş çarpı yüzden yüzde otuz üç virgül üç. Tabi burası biraz yaklaşık olarak, unutmayın gençler, tam bölünmeyecektir burada. Bu şekilde yapabiliyoruz. İsterseniz bunu da yine tabloya yerleştirmiş olalım. Hadi Murat, gönderir misin onu da? Evet gençler, burada hem tabloyu hem de sütun grafiğini birlikte görüyoruz. Burada etkinlik türlerine göre yüzdesel dağılım yapılmış. İşte resim yüzde kırk, yüzde altmış ve yüzde yüz oluyor. Tiyatro ise altmış altı virgül yedi ve otuz üç virgül üç ile yönlendirmişiz. Ve aynı zamanda kümeli sütun grafiğini yapıyoruz burada. Resmi yapmak daha kolay oluyor tabii. Resme bakacak olursanız yüzde kırk, geri kalan yüzde altmışı da resim olacak. Ama tabii tiyatroda burada buçuklar devreye girmiş. Bakın dikkatli bakarsanız tiyatroda şurada altmış yedi virgül yediyi göreceksiniz. Tiyatroda geri kalan otuz üç virgül üç de tabii ki de on birinci sınıfı temsil ediyor. Yani buradaki sarı on birinci sınıf, maviler ise onuncu sınıfları temsil ediyor. Çünkü biz burada resim ve tiyatroya göre, yani dallara göre sütun grafiğini, yani bu küme sütun grafiğini oluşturmuş olduk. Evet gençler, bir örneğimiz var burada. Müzik ve resim derslerinin seçmeli ders olarak verildiği bir okulda öğrencilerin cinsiyetlerine göre seçtikleri dersler aşağıdaki koşullu görselli sıklıklara göre oluşturulan kümeli sütun grafiği olarak gösterilmiştir. Bayağı uzun bir tanım oldu. Öğrencilerin seçtikleri derslerin cinsiyetlerine göre dağılımları burada veriliyor. Bunu sonra inceleyeceğiz zaten çözerken. Şimdi elimizde neler var? Bir öğrenci ya müzik ya da resim dersini seçebilmektedir. Yani hem müzik hem resmi seçemiyor. Bu okuldaki kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının iki katından on eksik olup müzik dersini seçen kız öğrenci sayısı yüz yirmidir diyor gençler. Buna göre bu okuldaki resim dersini seçen kaç erkek öğrenci vardır? Şimdi elimizde neler var onu bir görelim. Öncelikle kız öğrenci sayısı bizde, yani yüz yirmi tane var. Müzik dersini seçen tabii ki de. Şimdi biz de kızlara gelelim. Kızlarımız buradaki sütunun ilk sütunda ve müzik seç- dersini seçenler mavilerde. Maviler nereye kadar? yüzde seksene kadar. O zaman şöyle bir yorum yapalım. Kızlarımızı belirleyelim. Çarpı diyelim. Bunların yüzde sekseni gençler yüz yirmi kişiymiş. Hani kızların tamamı yüzde yüz. Bunların yüzde sekseni müzik, müziklerde yüz yirmiymiş. İşte bunu çözdüğümüz zaman kızların tamamını bulmuş oluyoruz. Şöyle bir sadeleştirme yapalım. Birer tane sıfırı götürelim. Hatta burada ikiye de bölebiliriz. dört ve beş kalacaktır. Şimdi burada dört ile de yüz yirmi sadeleşir. otuz kalır. beş ile de otuzu içler dışlar yaparsak kızlarımız yüz elli olarak karşımıza gelir. Yani toplam yüz elli tane kız öğrencimiz var. Peki erkeklere geçişi nasıl yapacağız? Şurada söylemiş. Bu okuldaki kız öğrencilerin sayısı, yani bizim kızlar, erkek öğrencilerin sayısının iki katından, yani iki çarpı E diyebiliriz, on eksik olur. Tamam. Biz kızları biliyorduk yüz elli. Gidip yerine koyuyoruz. yüz elliyi yazdık. iki tane E diyelim. Eksi on. Eksi onu bu tarafa atarsak yüz altmış eşittir iki E diyelim. Erkekler buradan çıktı. seksen kişiymiş. Yani yüz elli kız, seksen erkek var. Peki soru bizden ne istiyordu? Buna göre bu okuldaki resim dersini seçen kaç erkek öğrenci var? Şimdi erkekler burada. Resmi seçenler o şu turuncu renk diyebiliriz. Peki onlar kaç kişi mi? Yüzde kaçmış? Yüzde kırkmış gençler. Bakın altmışta yüz arası. O zaman seksenin şurada alalım. Yüzde kırkını buluyoruz. Şu şekilde. Birer tane sıfır götürelim. Buradan da götürelim. sekiz kere dört de otuz iki yapacaktır. Yani buradan resim dersini seçen erkek öğrenci sayısını bulmuş olduk. B şıkkı da doğru cevap oluyor gençler. Evet gençler, yeni örneğimizde bir şehirde yıl boyunca araçların kaza yapma durumları mevsimlere göre incelenmiş. Araçlar her mevsimde sıfır kazalı, bir kazalı ve iki kazalı olarak sınıflandırılmıştır. Araştırma sonucunda elde edilen veriler aşağıdaki kümeli sütun grafiğinde gösterilmiş. Hepimiz görüyoruz. Kış, ilkbahar, yaz, sonbahar şeklinde. Burada maviler sıfır kazalı, sarılar diyelim bir kazalı, griler de iki kazalı olsun. Her mevsim için İncelenen araç sayıların eşit olduğuna göre, bu çok önemli. Yani sayılarla ilgili bütün araçların aynı olduğunu biliyoruz her mevsim için. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi tek tek inceleyelim. Kış ve sonbaharda bir kazalı araç oranları eşittir diyor. Bir bakalım. Kış ayı burada, sonbahar ayı da bu tarafta. Bir kazalılar ise bu sarı renklilerde.
Burada yüzde kırkta, burada da yüzde kırkta. Yani ilkbaharda ve sonbaharda bir kazalılar eşit oluyor. O zaman bir numara doğru. Yani A şıkkı doğru daha doğrusu. İki kazalı araçların oranı ilkbaharda yaz mevsiminden fazladır. Şimdi iki kazalılar gri renklilerdi. İlkbahara bir bakalım. İlkbaharda gri renkliler yüzde otuzmuş. Yaz mevsiminde ise yüzde yirmiymiş. Evet, ilkbaharda daha fazla. Kesinlikle B şıkkı da doğru. C şıkkına bakalım. İlkbaharda sıfır kazalı araçlar, yani maviler demek istiyor. Araçların oranı tüm mevsimler içinde en düşüktür. İlkbaharda bakalım, bu sıfır kazalılar biliyorsunuz mavi renkti. İlkbaharda da yüzde kırk olmuş. yüzde kırktan daha az olan var mı? Evet var. Bakın şurada kış mevsiminde sıfır kazalılar daha az. O zaman yanlış olan şık C şıkkıdır gençler. Diğerlerine bakmaya gerek kalmayacak ve soruyu işaretlemiş olacağız. Evet gençler, yeni örneğimizde bir geometri öğretmeni öğrencilerin karikatür okuma alışkanlığı ile geometri dersindeki başarılar arasında bir ilişki var mıdır sorusunun hareketle üç bin öğrencinin katıldığı istatistiksel bir araştırma yapmış. Çok enteresan bir araştırma. Öğretmen topladığı verilerle karikatür okuma durumuna göre geometri başarısının koşullu göreli sıklıklarını gösteren kümeli sütun grafikleri aşağıdaki gibi çizmiş. Bu durumda diyor, karikatür okumayan öğrencilerden sekiz yüz kişi geometri dersinden başarısız olduğuna göre karikatür okuyan öğrencilerden kaçı geometri dersinde başarılı olmuştur? Gerçekten çok farklı bir çalışma. Ben açıkça söylemek gerekirse karikatür okumayı çok severdim lisedeyken. Bol bol böyle dergiler ya da küçük kitapçıklar alırdım. Murat, sana da sorayım. Sende durum neydi?
Hocam ben de çok severdim.
O zaman senin de matematiğin ya da geometrinin çok güçlü olması lazım.
E, ortalama hocam.
<laughs> Ama buradaki istatistiğe göre öyle.
Bana yetecek kadar.
<laughs> Şimdi o zaman biz de bu olayı halletmeye çalışalım. Şimdi karikatür okumayan öğrencilerden, karikatür okumayanlar ikinci sütun gençler. sekiz yüz kişi geometri dersinden başarısız olduğuna göre. Şimdi geometri dersinden başarısız olanlar bu turuncu renkler. Bayağı bir kişi karikatür okumayanlar başarısız oluyormuş. Bunu anlamış olduk. yüzde seksen kadarı. Şimdi o kişilere ne diyelim? X diyelim. Bunun yüzde sekseni sekiz yüz kişiymiş. Şimdi buradan bulalım. Bu sefer de sadeleştirme yapmayalım. Diğer taktiği uygulayayım işlem yaparken. seksen bölü yüzden kurtulmak istiyorsanız her iki tarafı yüz bölü seksen ile genişletirsiniz. Bakın şöyle yapabilirsiniz. Böylelikle yüzler gider, seksenler gider. Buradan da sadeleştirebiliriz. Birer tane sıfır götürürüz. Buradan da sekiz ile sadeleştiririz. bir. Yani x eşittir bin olur. Yani bin kişi bu karikatür okumayanlarmış. Peki bende kaç kişi vardı? üç bin öğrenci vardı. O zaman ben üç binden bini çıkarırsam geriye iki bin kişi kalır. Bu iki bin kişi karikatür okuyanlar. Peki bu karikatür okuyanlardan ne isteniyor? Geometri dersinden başarılı olanlar. Geometri dersinden başarılı olabilecek olanlar, bakalım maviler bayağı başarılı. Yani karikatür okumak çok önemli gençler. Bunu söyleyebilirim geometri sorusu çözebilmek için. yüzde doksanı diyor. O zaman şu iki binin yüzde doksanını biz de alalım. Bakalım kaç kişiymiş bunlar?
yüzde doksanını buluyoruz. Birer sıfır götürürüz. Bir tane daha sıfır. iki kere dokuz on sekiz yapıyor. Yani bin sekiz yüz kişi başarılı oluyor. A şıkkı da doğru cevap oluyor gençler.
Hocam çok güzel bitti galiba.
Evet, bu bölümü de bitirmiş olduk.
Hocam o zaman bundan sonra ne olacak?
Bundan sonra öğrencilerimizle beraber yazılı hazırlayacağız. Yazılı sorularına uygun sorular çözeceğiz.
O zaman hocam arkadaşları oraya da bekliyoruz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın gençler.